Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı ihmal etmeyin. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Bugün aklımdaki kişi olası tahminler, aklımdaki kişiyle ilgili ne yapmalıyım, benden ne bekliyor diye deste seçmeli fal bakacağım şimdi. Evet, buradan kartlarımı ben alacağım. Deste seçmeli fal bakacağım size gerçekten de ve ne yapmalıyım, ne etmeliyim falı da olacak bu. Gerçekten de bu falla şöyle vurayım. Hemen deste seçmeli fal yapacağım size. Gerçekten de bakalım nasıl bir fal olacak, çok merak ediyorum. Evet. Evet. Bu birinci destem. Şöyle koyuyorum taşlarımı buralara ki uğur taşlarım olsun. Bu birinci destem. Bakalım aklımdaki kişiyle ilgili ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Böyle açılımlar yapacağız. Evet. Açıkçası merak ediyorum aklınızdaki kişiyle ilgili ne yapmalısınız? Evet, şöyle açıyorum. Bu ilk destem, ilk desteği seçenler. Böyle açtım ama ben hemen şuralara çok çabuk bir şekilde şöyle açtım. Ondan sonra ikinci destemi açacağım. Evet, şöyle yapayım. İki desteye böldüm. Bunu da iki desteye böldüm. İki deste, iki deste böldüm. İki deste, iki deste açacağım. Sonra enerji kartlarından yararlanacağım. Bakın bu ilk desteği seçenler. Şöyle söyleyeyim ben. Açıkçası iki desteği ilk desteği seçenler burada. Diğer taşım orada. Bu ilk desteği seçenler burada gerçekten ne yapmalısınız biliyor musunuz siz? Şöyle söyleyeyim. Bakın burada gerçek aşk kartı var. Kupa ası geldi. Majör Arkana serisinden sonra en büyük kartımız budur. Kupa asıdır. Ve Bunun gösterdiği anlam gerçek aşk, gerçek sevgi var sizin aranızda ve siz de bu aşkın gerçek olduğuna inanın. Partneriniz sizden bunu bekliyor. Ne yapmalısınız? Bolluk, bereket dolu maddi fırsatların olduğu bir ilişki bu. Maddi her türlü ihtiyacınızın karşılanacağını bilmeniz gerektiğini ve bu kişinin hayatınıza bomba gibi geleceği gözüküyor. Hayatınıza bomba gibi gireceği gözüküyor bu kişinin. Ve burada hava grubu bir insan var. Eğer bu kişinin hayatına gelmesine izin vermezseniz, küslük yaparsanız sanırım bir dargınlığınız var bu kişiye karşı, bu desteği seçen kişiler ve sizin onun hayatında yer almanızı istiyor ve sizin hayatınıza bomba gibi gelmiş ama gerçek aşkla, gerçek sevgiyle gelmiş. Siz duraklama yaşamışsınız ve hataları var. Sizi kaybetmek istemiyor ve ona duygularınızı ifade etmelisiniz. Ona kendinizi kaybetmeyeceğini göstermelisiniz. Her zaman yanında olduğunuzu hissettirmelisiniz. Çünkü bomba gibi bir aşkla size gelen birisi var burada. Bütünlük kartı geldi. Sizinle bir bütün olmak istiyor. Alıcılık kartı geldi. Gerçekten de sizinle bütünleşmek isteyen bir insan var burada. Ve bu aşkı almak için kendinize izin vermenizi istiyor. Kapılarınızı kapatmamasını, gerçekten gerçek aşkla size geliyor. Yolculuk kartı var, romantik yolculuklar yapacağınız bir aşk bu ve bu aşkı birlikte kutlamalar yapacaksınız. Birlikte bu aşkın kutlanması gerektiğine inanıyor. Onunla birlikte olduğunuz için mutlu olmanızı istiyor ve siz de onu bulduğunuz için mutlu olmalısınız ve mutlu bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Çünkü bu adam size gerçek aşkla gelmiş veya kadın diyorum, gerçek aşkla gelmiş partneriniz ve gerçekten çok seviliyorsunuz. Ruh eşiniz var burada. Eğer henüz tanışmadıysanız, yalnızsanız da hava grubu bir insan gelebilir. Hanımlar, hava grubu bir beyefendi gözüküyor. Siz de su grubu bir hanım olabilirsiniz. Hava grubu, yükseleni su grubu bir beyefendi de gözüküyor burada. Hava grublarının hakim ve su grubunun hakim olduğu bir deste bu. Bakalım enerjiler ne diyecek size? Onu merak ediyorum ben.
Sanat kartı geldi. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et diyor. Ona kendini ifade etmen lazım. Gerçekten sevildiğini hissetmek istiyor bu partner. Çünkü sizi çok seviyor ve ölümsüz aşk geldi bu desteği seçenler. İlk birinci desteği seçenler ölümsüz aşk geldi. Gerçekten de ölümsüz bir aşk var burada. Paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi. Bu sevginin ebedi ve ölümsüz olduğuna inanmanı istiyor gerçekten de. Ve hangi enerjilerde olacaksınız bir bakalım. Yolculuk var. Romantik bir yolculuk gözüküyor gerçekten burada. Ve 5. çakra baş melek Gabriel geldi. Düşüncelerinde tamamen siz varsınız. Aklında ve yüreğinde siz varsınız. Aldığı nefeste bile siz varsınız. Öyle gözüküyor. Ölümsüz bir sevgi var. Yani ölümsüz sevgi enerjisi var burada. Ve ne yapmanız gerekiyormuş? Onu da bir seçelim buradan. Ne yapmanız gerekiyor? Hava kralı geldi. Parlak, tarafsız, profesyonel, diplomatik. Aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Gerçekten ne istiyorsan o konuda hareket et. Yapmak istediğine karar ver diyor zaten. Ve aklındakileri güvenle ifade et. Ne istediğini, onu nasıl sevdiğini göster diyor kartlar. Çünkü ilk desteği seçenleri gerçek bir aşk, mutluluk bekliyor. Bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Belki de önceden yaşadığınız ilişkilerde hayal kırıklığı var. Bu kişi hayatınıza yeni girmiş veya girecek ama gerçek aşkı getirmeye gelecek. Yani bomba gibi bir aşk yaşayacaksınız. Bu desteği seçenler. Yeni olsun, uzun süredir devam eden ilişkiniz olsun. Gerçekten güvenilir bir ilişkiymiş. Ve sizi hayal kırıklığına uğramanızı istemiyor. Ve siz hayal kırıklığına uğramaktan korkuyorsunuz. Bundan korkmayın diyor size açıkçası. Ben bomba gibi hayatına geldim ama seni mutlu etmeye geldim. Ölümsüz bir sevgiyle, gerçek bir aşkla geldim diyor. Ve mutluluğu hak ediyorsunuz. Bir de aşk kartı çekelim. Ondan sonra hemen ikinci desteğe geçelim. Onu bekle diyor kartlar. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın. Ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve bekle. İnan ve bekle diyor. Gerçekten bu kişi gerçek aşkı getirecek. Maddi problemini düzelttikten sonra gelecek. Daha önceki ilişkisinde hayal kırıklığı yaşamış bu insan ama sizde mutluluğu bulmuş. Belki. Ya da daha önce hayalini ettiği bir ilişki de yaşayamamış belki de. Bayansanız bayanlar için, erkekseniz erkekler için. Öyle alacaksınız bu desteği. Size mutluluklar diliyorum ben. Hemencecik şuradan topluyorum bunları ve ikinci destemi alıyorum buraya.
Evet. Sonra açacağım zaten. Bakalım ikinci destemizi neler bekliyormuş. İkinci desteği de buraya koyalım. O ikinci destede bir kapana kısılmışlık yanılgısı var. Ve değnek kraliçesi geldi. Güneş kartı geldi. Ve ilerleme kartı geldi. Yani burada gerçekten de bakın ne yapmanız gerekiyor burada? Gereksiz kapana kısılmışlık duygunuzdan kurtulmanız gerekiyor. Gerçekten bolluk bereket getiren bir insansınız. Ateş grubu var burada. Şu anda burada ateş grubu var. Hava grubu da yükseleniniz olabilir. <coughs> Burada ateş grubu enerjisi çok aldım. Direkt ateş grubu var bu desteği seçenlerde ve güneş kartı. İlişkide sıkıntı yaşıyorsunuz. Ve sana yapman gereken şey bu sıkıntıların artık biteceği gözüküyor. Gerçekten de yaşadığın sıkıntıların sonu geliyor artık. Bolluk berekete kavuşuyorsun ve bu kapana kısılmışlık duygusundan kurtuluyorsun. İlişkinde güzel bir ilerleme. Eğer ayrıysanız da bu desteği seçenler barış geliyor. <coughs> Ve ilişkiniz güzel bir seviyeye geliyor gerçekten de. Güzel bir seviyeye taşınacak. Hayatta istediğiniz her ne varsa istediğiniz her şey gerçek olacak diye görüyorum burada. Çünkü sıkıntıların sonu görünüyor. Bakalım ikinci destemizi de buraya koyalım, alalım. Gerçekten olgunlaşmış bu kişi ayrıldıktan sonra sizden. Eğer bayansanız erkek partneriniz, eğer erkekseniz de bayan partneriniz ve anlayışlı bir şekilde davranacak size. Adil davranışlar görmek istiyor sizden. <coughs> Evet, şimdi burada yapmanız gereken şey olgunlaşmanız gerektiğine inanıyor. Gerçekten de olgun bir insan olarak size geldiğini söylüyor ve sizin de olgunlaştığına inanmanızı istiyor. Anlayışlı ve adil kararlar vermelisiniz. Anlayışlı olmalısınız. Çünkü bu kişi sizi tamamlanmaya geliyor sizinle. Gerçekten de güzel bir ilerleme var olacak aşkınızda, tamamlanacaksınız. Yalnız baskılanmayı sevmiyor. Baskılama yapmamalısınız. Dönüşüm kartı var burada.
<coughs> İçsel dönüşüm yaşayıp nerede hata yaptıysanız gözden geçirip baskı yapmamanız gerekiyor. Çünkü karşıdaki kişiyi kapana kısılmışlık duygusu hissettirmişsiniz. Ve çok güzel bir ilerlemeniz var. Sıkıntılarınızın sonu var. Gerçekten güzel bir şekilde ilerlemeye devam edeceksiniz. Ama baskılama yapmamanız gerekiyor. Bakalım enerjileriniz ne diyecek? Onu da görmek istiyorum açıkçası. <coughs> Sessiz zaman geçirmeniz gerekiyor. Düşünmeye ihtiyacınız var. Dinlenmek ve düşünmek için sessiz zaman geçirin. Meditasyon da yapabilirsiniz diyor. Gerçekten de. Ve çocuklara yol gösterici bir tarafınız varmış. Çocuklara yardımcı olma, yol gösterme, bu yeteneğinde başarılıymışsın ve bu yeteneğini bunlara başararak kullanabilirmişsin. Yapman gereken bu. Aklındaki kişiyle ilgili sorun neyse. Ev durumun bir taşınma ya da evde yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor. Yuva kartı var. Gerçekten de bu insan sizinle bir yuva kurmayı hayal ediyor zaten. Ve sizin de yuva kurmayı istemeniz gerekiyor. Ne istediğinizi, ne düşündüğünüzü aklınızdan geçirmeniz gerekiyor. Bakalım bu ne diyecek? Evet, kırık kalp geldi. Karşıdaki insanın kalbi çok kırık. Gerçekten de ve bu kırık kalbi onarmanız gerekiyor. Dünya kartı geldi. Biz dünyayız diyeceksiniz. Ve bu kırık kalbi tamir etmen gerekiyor. Sizin sevgi dolu güzel bir kadın olduğunuzu, bayan olduğunuzu, kadın olduğunuzu düşünüyor ve sizi düşünüyor karşıdaki kişi. Çok seviyor sizi. Gerçekten de ve sevgiyle size gelmek istiyor. Hakikat bu. Adalet kartı geldi. Adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap, inançlarını savun. Adaletli davranman gerekiyor bu kişiye karşı. Adil olman gerekiyor. Doğru bildiğin neyse, inançların neyse bunu savunabilirsin. Ama adil ve hakkaniyetli olmalısın diyor kartlar. Ve para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma, iyi iş kararları daha az şanslı olanlara verme. Yardım etme işlerine girersen, gerçekten ihtiyacı olduğuna inandığın kişilere yardım eli uzatırsan ve iyi işler başaracaksın diyor kartlar. Ve dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir diyor kartlar sana. Bakalım aşk kartlarım ne diyecek?
<coughs> Aşk tılsımı. Gerçekten bu aşk tılsımı ne demektir bilir misin canım? Canlarım. Yeni ay zamanı diyor. Gördüğünüz yıldıza bakıp dilek tutun ve ne istiyorsanız aklınızdan geçirin. Aşk tılsımı sizin diyor. Belki de sevdiğinizin resmini yastığınızın altına koyun ve onu düşünün, onunla uyuyarak yatın. Onunla geçirdiğiniz zamanları gözden geçirin ve sabah da rüyanızı not alın. Rüyanız size yol gösterecek diyor. Ama aşk tılsımı var. Gerçekten tılsımlı bir aşk var burada. Sizi çok seviyor. Sıkıntılarını, her şeyini sizinle paylaşmak isteyen biri var. Ve siz de sıkıntılarınızı, içinizden geçen her şeyi ona ifade etmelisiniz. Ne istediğinizi, neler başarmak istediğinizi, özellikle bu ikinci deste sahipleri. Biraz duygunuzu saklıyorsunuz karşı kişiden. Karşı kişiye baskı yapıyorsunuz. Baskılama iyi değil. Serbest bırakın, yavaş yavaş her şey yoluna girecek diyor kartlar. Gerçekten her türlü mutluluğu yakalayacak ikinci deste sahipleri. Ve üçüncü desteye geçiyorum. Bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili ne yapmanız gerekiyormuş, ne ediyormuş. Üçüncü desteğe de bir bakış atalım. Oo. Üçüncü deste. Bir dakika, şimdi üçüncü desteği açtım. Üçüncü deste sahipleri ne yapmanız mı gerekiyor? Bir ihanet olduğunu düşünüyorsunuz. Ters gelmiş ama. Ve bunu destekleyen kılıçların dokuzlusu veya onlusu gelmesi gerekiyordu. Kılıçların dokuzlusu yok burada. Ya da üçlüsü dörtlüsü gelebilirdi. Bunu destekleyen bir işaret yok burada. Siz neyi nasıl istiyorsanız öyle olacak diyor. Bu ihanete inanmadan önce bunu araştırmanız gerekiyor. Var mı yok mu? Çünkü bakın zafer sizin diyor. Yani sonsuz bir sevgi var karşıdaki kişiliğe size. Duygularından çok emin, sonsuz bir sevgisi var ve kaybetmeyi sevmiyor sizi. Bereket getireceğinize inanıyor. Kaybetmekten çok korkuyor. Maddi manevi her şeyi sizde bulmuş bu insan ve bu ihaneti araştırmanız gerekiyor. Çünkü bunu yapmazsanız onu kaybedebilirsiniz. Güvensizlik yaparsanız. Bakın yıldızlı bir aşk sizi bekliyor. Bu destede bu kartı açma gereği hissettim. Çünkü çok olumsuz düşünüyorsunuz. Yapmanız gereken bunun gerçekten var olup olmadığını araştırmanız.
Yani ihanet var diyerek belki de ayrılığı seçmek istiyorsunuz. Belki de ayrılmak en doğrusu diyorsunuz ama değil. Ayrılmayı sonraya bırakmalısınız. Yıldızlı ve güzel bir aşk var burada. Kader çarkı var. İrdelemelisiniz ve ilerlemeniz çok güzel olacak diyor bu destenin sahipleri. Gerçekten bakın, yalanlara inanmayın. Şeytan kartı ters geldi burada. Yani düz geldiği zaman aldatma var, geçici ilişki var ama şeytan kartı burada ters geldi. Kesinlikle böyle bir şey olmadığına inanın. Çünkü terk edip gidilmiş bir insan var. Birisini hayatınızdan çıkarmışsınız. Duygularını bile anlatmasına izin vermemişsiniz. Çok gizli duygular var. Ve maddi bir kayıp var. Maddi durumu iyi toprak grubu bir insanı kaybetmişsiniz. Fakat hala çekip gitmişsiniz. Hala arkaya bakıyorsunuz ama. Ayrılmayı seçmişsiniz. Burada araştırma yapmamışsınız. Yıldızlı ve güzel bir aşkmış. Ve bu kişi bomba gibi hayatınıza geri gelecek ama. Gerçekten de geri gelmek istiyor. Sizi çok seviyor çünkü. Bu destede bütün kartları açtım. Bakın büyük üzüntü var. Büyük acı var burada. Çok acı çekiyorsunuz. Ve ilerleme var burada. İlerleyemiyorsunuz. Durgunluk var aslında. Bekliyorsunuz. Güç kartı var. Çok güçlüsünüz. Ve birisinin her şeyi alıp gitmesine izin vermeyin. Hayal kırıklığı var burada. Yanlış bir hayal kırıklığı var. Bu bunun üstüne çıksaydı aldatma olurdu. Ama siz aldatıldığınızı düşünüyorsunuz. Ve bu yüzden de ayrılma kararı vermişsiniz ama acı çekiyorsunuz. Ve başkasının bütün her şeyi başkasının sözlerine inanmışsınız. Yalanlarla dolanlarla toparlanıp gitmişsiniz burada. Yani bu kart bunu gösteriyor. Çok güzel bir bolluk bereket dolu bir ilişkiymiş. Yıldızlı bir ilişki. Aşk ilişkisi. Ama ihanet var. Üçüncü bir kişiler araya girmiş. Siz de bu yüzden üzülmüşsünüz. Bu ilişkiyi bilerek bozmuşlar. Ve siz savaşmalısınız. Her şeyi başka ağızdan dinlemeyerek yakınlarına kadar etrafı her yeri araştırmalısınız. Bütün gerçekleri gözden geçirmelisiniz. Bakalım o çizenler ne diyecek? Üçüncü deste sahipleri. Boş bir ayrılık yaşıyorsunuz. Ayrılmak istiyorsunuz, yapmayın. Ayrıldıysanız da bakın sonsuz bir güç içinizde var. İç sesinize güvenin, içsel gücünüze güvenin, kaybetmeyin diyor. Bolluk bereketi de kaybedeceksiniz çünkü. Bakın bolluk kartı geldi. Gerçekten bolluk bereket dolu bir ahlaklı bir insan karşıdaki kişi.
Ve stresle ilgili sorunlar yaşayacaksınız. Strese kapılmışsınız. Çiçeklenme var. Bakın barışıyorsunuz. Ve dışarıdakilerin ne dediği değil, sizin ne düşündüğünüz önemli olsun. Dışarıdakiler ilişkinize çok fazla müdahale etmiş. Ve dışarıdan en yakınınızdan birinden tavsiye de alabilirsiniz ilişkinizde. Sizin hatalarınızı belki söylemeye çalıştılar. Bakın bir içe dönüş yaşayın. Ne istediğinize karar verin. Ona göre bütün yüklerinizden kurtulmanız gerekiyor. Yaratıcılık kartı var. Yaratıcılığınızla ön plana çıkıyorsunuz ve sizin yaratıcı ve her şeye değer bir insan olduğunuzu, yaratıcılıklarıyla sizi büyülemek istiyor bu karşıdaki kişi. Yaratıcı bir insan. Ve sıradan basit şeyler yüzünden ayrılmışsınız. Ve yanılsamaların ötesine geçmeniz gerekiyor. Yanlış anlaşılmalar olduğunu söylüyor kartlar, bu desteği seçenler. Ve çok fazla üzüntü var. Karşıdaki insan da çok üzülüyor çünkü. Bunu beklemiyormuş. Ve yalnızlık kartı var. Çok büyük bir yalnızlık sizi bekliyor. Bu yalnızlıktan kurtulmak için yapmanız gereken bu ilişkiye odaklanın. Ne hissettiğinize karar verin. Araştırma yapma ihtiyacı var. Bakın yıldırım gibi şeyler olmuş burada. Aranıza girilmiş. Bir kart daha seçiyorum. İyileştirme kartı var. Bu ilişkiyi iyileştirmeniz gerekiyor. Yoksa çok kayıplar yaşayacaksınız. Benden söylemesi. Üçüncü desteği seçenler. Önce enerjilerinize bakacağım. Burada çok olumsuzluk gördüm. Bakın uzaklaşma kartı var. Uzaklaşmışsınız bu ilişkiden. Ve onu da uzaklaştırmışsınız. Ama ikiniz de üzülüyorsunuz. Bereket simgesi. Çok bereketli ve güzel bir birlikteliğiniz varmış. Bolluk bereket getiriyormuşsunuz birbirinize. Eyleme geçmeniz gerekiyor artık. Yani onu dinlemeniz gerekiyor. Bir kere daha konuşmanız gerekiyor. Bir şans daha istiyorsa sizden verin. Çünkü bakın eli kolu bağlı sizi bekliyor burada. Bir şey yapamıyor. Kapatmışsınız kapıları ve bütün olasılıkları değerlendirmeniz gerekiyor. Bütün olasılıkları değerlendirin. Son deste. Refah kartı geldi. Evren tüm refahını sana vermeye hazırlanıyor. Bu refahı almaya hazır ol. Refahlı bir ilişki bu. Ve bunu almaya hazır olmalısın. Tekrar geliyor sana. Belki bir hata yapmış olabilir, hatasının farkında. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Herkesin dediğine inanma diyor burada.
Cesur olmalısın. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol, cesur ol. Ve bu ilişkiye bir şans daha verebiliyorsan ver diyor kartlar. Ve büyücü kadın geldi. Temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin, yapabilirsin. İlişkini kurtarabilirsin ve yokluktan, yalnızlıktan, üzüntülerden kurtulabilirsin diyor. Ama bayan ama erkek olun. Gerçekten de arkanızı dönüp gitmek bu ilişkiyi kurtarmıyor burada. Bitirmişsiniz ama içinizde bitirmemişsiniz. Yapmanız gereken bu. Bağımsız, tecrübeli, gerçekçi, zeki bir hava kraliçesisiniz bayanlar. Tarafsız karar verme, işe yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme. İşine yaramayan, yanlış karar verdiren arkadaşlarınızı bırakın. Kimin ne dediği değil, sizin ne istediğiniz önemli. Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, borçları ödemek, bir kredi almak anlamına geliyor ve çabalarınızın, emeğinizin hediyelerinizi alacaksınız bu ilişkide. Karşıdaki kişi de sizi çok seviyor. Ve akıllıca olmayan bir karar vermişsiniz. Bir durumdan öğrenebileceğiniz ne varsa öğrenin. Herkesin amacını değerlendirin diyor kartlar. Ve son bir kart daha çekiyorum. Kartları burada kapatıyorum bunda. Yarattığımın gücü, yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Ve ne istediğine karar ver diyor. Yaratıcılığının gücünü kullan. Üst kalitede bir işin de onaylanacak. Muhteşem günler sizi bekliyor. Gerçekten ayrılmadan önce ne istediğinize karar verin. Aşkı bugün çağırın diyor. Pes etmeyin diyor. Ne istediğinize karar verin. Olacağına inanın. Enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın. Doğru tarihleri bilin. Sağlıklı yaşayın. Sağlıklı kararlar alın. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız atın ki atabiliyorsunuz. Cesur olun hanımlar ya da beyler. O senin ruh eşin. Bakınız o sizin ruh eşiniz gerçekten de. Yani bir aldatma yok. Bir nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz. Belki de siz aşık olmaktan korkuyorsunuz bu deste sahipleri. Aşık olmaya kendinize bir fırsat verin. Çünkü yıldızlı bir aşk bekliyor. İhanete uğrayacağınızı düşünüyorsunuz. Olumsuzluk var, üzüntü var. Belki geçmişten kalan ilişkinizde bu var. Yeni ilişkinizde buna şans verin diyorum.
Yani bu desteği seçenler, bayan olun erkek olun, çok olumsuz yaklaşıyorsunuz. Daha önce aldığınız yaranın yine önünüze çıkacağını hissediyorsunuz. Fakat şu gelen, size ulaşmaya çalışan kişi ruh eşiniz. Bir izin verin. Ben size mutluluklar diliyorum. Umarım hangi deste uyuyorsa size alın, uygulayın kendinize. Şimdiden hepinize sevgilerimi yolluyorum. Güzel kalpli, saf, temiz ve iyi niyetli insanlar, dönüşlerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Katıl butonumu da tıklarsanız ayrıyetten de beni mutlu edersiniz diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sevgiyle, aşkla, elleriniz kenetli kalın diyorum. Öpüyorum hepinizi.